Sevgili izleyenler, TunaShopping TV ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Bir başka fırsat ürünümüzle yeniden karşınızdayız. Türkiye'de ilk defa karşınızda Acura'dan 5 farklı motorlu zayıflama ve masaj kemeriyle karşınızdayız. Bu ürünümüzle birlikte sizler formunuza çok daha hızlı bir şekilde kavuşabileceksiniz. Öncelikle hemen dış yüzeyinden sizlerin gördüğü ekrandan hemen göstermek istiyorum. Dış yüzeyinde inanılmaz güzel bir ürün olmasının böyle belirtileri var. Hemen göstereyim. Şu beyaz olan kısım hiçbir şekilde kirlenmeyecek. Kirlense bile gayet rahatlıkla temizleyebileceğiniz bir yüzey. Bunun yanı sıra her türlü vücut ölçüsüne rahatça kullanabileceğiniz bir ürün olduğunu hemen sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şöyle kemerimizin hemen açtığınız zaman vücut ölçünüze göre uyum sağlayabilecek, her türlü vücut ölçüsüne rahatlıkla uyum sağlayabilecek uzunlukta olduğunu belirtmek istiyoruz. Şimdi izleyenlerimiz hemen şu kısmı gördüler, acaba ne işe yarıyor diye belki merak ettiler. Hemen açıklayalım. Aynı zamanda tabii ki ürünümüzle birlikte sizler zayıflarken masaj da yapabileceksiniz bu bölgeyle, bu kısımla birlikte görmüş olduğunuz gibi. Ve hani bayanların genellikle şikayet ettikleri selülitlerden kurtulması için de birebir bir ürün. Şöyle isterseniz hemen aslında kullanmaya başlayalım. Sizler de görsel olarak görün. Hemen kemerimizi rahatlıkla takabileceğimiz cırtlı bir yapısı var. Taktıktan sonra hemen üzerine monteli görmüş olduğunuz gibi kumandamız var. Açma kapama tuşlarımız var. Eğer masaj yapacaksak masaj seviyesini ayarlayabileceğimiz görmüş olduğunuz gibi hemen bir bölümümüz var. Ve ayrıca 3 farklı modda çalıştırıyoruz bildiğiniz gibi. Yağları yakabiliyoruz. Yağları yaktıktan sonra istersek hem yağ yakma hem masaj yapma bölümünü kullanabiliyoruz. Ayrıca sadece yine masajla yaptırabileceğimiz 3 farklı modu var. Kullanımı çok pratik, hemen çalıştıralım. Açma tuşumuza bastık. Şu anda masaj yapma modunda. Hafif görmüş olduğunuz gibi açma tuşumuza bastık. Hafif bir titreşim hissediyoruz. Masaj modundan şöyle isterseniz biraz da yağ yakma moduna geçelim. 5 farklı motor var dedik. 5 ayrı yerden, farklı yerden şu an titreşim alabiliyorsunuz. Ve hemen bakın görmüş olduğunuz gibi hafif bir karıncalanma, hafif bir yanma hissi gelecek. Bu çok normal. Hani 10 dakikalık süreçlerde kullanmanızı tavsiye ediyoruz bu arada gün içerisinde. Ve ardından 3. modumuzda çalıştıralım. Biraz daha yine ara modda çalıştırıyoruz. Ve tekrar kapattık görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde kullandığımız takdirde, yani günde 10 dakikalık periyotlarla ürünümüzü kullandığımız takdirde çok daha bölgesel, özellikle bölgesel kilolardan kurtulabileceğiz. Şöyle tekrar çalıştıralım. Efendim gayet pratik, gayet rahat bir şekilde sizler kullanabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Acura'dan gelecek. Yine kemerimizin boyutunu vücut ölçülerimize göre ayarlayabiliyoruz. İç kısmındaki masaj yapabilme özelliği ayrıca ne yapıyor? Efendim selülitlerden de kurtulmanıza yardımcı olacak. O kısmını şöyle aslında bir ayrıntıyla tekrar size göstermek istiyoruz.
Bacak bölgelerimizde kullanmak için hemen şöyle bel, kalça, yine omuz, sırt bölümlerinden bahsettik sizlere. Bacak bölümlerinde şu görmüş olduğunuz kısımla birlikte hani hanımların kullandığı genellikle belli başlı ürünler var değil mi? O bölgelerdeki selülitin neden kaynaklandığını hepimiz biliyoruz. Selülit o bölgedeki kan dolaşımının yavaşlığından kaynaklanıyor. Fakat bu tarz bir ürünle birlikte şu tırtıklı yapısıyla birlikte bizler oradaki kan dolaşımını ne yapabiliyoruz? Hızlandırabiliyoruz ve böylece zayıflamakla kalmıyoruz. Sıkı ve fit bir vücuda sahip olabileceğiz. Efendim artık bunlar hayal değil, çok masraflı şeyler değil. Size tamamen yardımcı ve hayatınızı güzelleştirecek, sizi çok daha iyi hissettirecek bir ürünle karşınızdayız. Acura 5 motorlu efendim zayıflama kemerlerimizle karşınızdayız. Hemen sipariş verebilirsiniz. Telefon numaramız 0216 645 0645 arayarak ya da yine internet sitemiz üzerinden www.tunashoppingtv.com adresinden de bu ürünü bugün özel fiyatından sipariş verebileceksiniz. Kullanımı gayet basit ve rahat bir ürün. Evinizin rahatlığında kullanmanıza cabası, yani sizler artık spor salonlarına efendim tonlarca para ödemek zorunda kalmayacaksınız. Acura masaj kemerinizle birlikte evinizin konforunda çok da uygun bir fiyata bir seferle mahsus katlanacağınız bu maliyetle birlikte sizler de artık daha fit bir vücuda sahip olabileceksiniz. Normal şartlarda yaptığınız sporlarda ya da yaptığınız hareketlerde, gittiğiniz salonlarda belki tam anlamıyla istediğiniz performansı elde edemediniz. Bunun sorumlusu, bunun sebebi de şu: bölgesel kilolar. Yani başımız onlarla tam anlamıyla dertte. Çünkü bölgesel kilolarla birlikte bizlerin o bölgeye yönelik hareketler yapması gerekiyor. Fakat bölgesel kiloların yine vermiş olduğu hareket kabiliyet zorlukları var değil mi? Bunları yaşıyoruz. Bu hareket kabiliyeti zorluklarıyla birlikte hem o bölgelere hareket yapmamız gerekiyor fakat kendimizi doğrultacak belki halimiz yok. İşte bu durumlarda zayıflama kemerimiz ve masaj kemerimiz size yardımcı olacak. O bölgedeki mesela karın bölgesindeki, basenlerdeki bel, kalça, sırt, omuz, yine bu bölgelerdeki her türlü bölgesel yağ ya zamanla yavaş yavaş yok edecek. Günde sadece 10 dakika kullanmanız yeterli. İlk etapta baktığınız zaman ufak bir karıncalanma hissedeceksiniz. Bunlar oradaki yağların yavaş yavaş çözünebilir forma geldiğinin göstergesi. Ardından bu yağlar ne olacak? Zamanla metabolizmanızın da hızlanmasıyla birlikte vücudunuzdan atılabilecek seviyeye gelecek ve zamanla sizler de fark edeceksiniz. Beden beden küçüleceksiniz. Amacınıza ulaşacaksınız. Bu ürünü mutlaka değerlendirin çünkü size özel, bugüne özel fiyatıyla karşınızda. O yüzden hemen değerlendirebilirsiniz. Tekrarlıyoruz, telefon numaramız 0216 645 0645. Yine efendim internet sitemiz üzerinden de sipariş verebileceksiniz. www.tunashoppingtv.com adresinden de bu ürünü bugün özel fiyatından sahip olabileceksiniz. Yepyeni fırsatlarla yeniden buluşmak üzere. Hoşçakalın.